Yandex'le nasıl ürün bulunur? Aradığınız ürün nerelerde satılıyor? En uygun fiyatlısı hangisi? Aradığınız ürünün markasını ve modelini veya sadece ürün tipini yazın. Sonuç sayfasının üst tarafında ürün sihirbazını görebilirsiniz. Sol tarafta ürünü satan web sitelerine birkaç örnek ve ürün fiyatlarını görüp karşılaştırabilirsiniz. Sağ tarafta ürünün fotoğrafı, mevcutsa ürün özellikleri ve fiyat aralığı görülebilir. Daha fazla sonuca ulaşmak için tüm ürünler bağlantısına tıklamanız yeterli. Arama sonuçlarında aradığınız ürünü satan siteler fiyat bilgisiyle birlikte listelenecektir. Yandex'te aradığınızı bulmak bu kadar basit. Ürünlerin temel özelliklerini de aramaya dahil ederek istediğiniz özellikteki ürünlere ulaşabilirsiniz. İnternet üzerinden satılan her türlü ürünü Yandex'te bulabilirsiniz. Siz de deneyin. Yandex nokta com nokta tr.